Ben Vega, öğretmenler takımının forvetindeyim. Öğrenciler çok zorlu, rakipler çok güçlü. Ama biz de çok iddialıyız. Biz en iyisiyiz.
Merhabalar, ben Mustafa Şahin, namı diğer Bıyıklı. Öğretmenler takımının defans oyuncusuyum. Sağ bek, sağ bek, sağ bek, sağ bek. Bu turnuva için özel olarak çalıştık ve çok iyi performanslar sergileyerek kupayı kazanacağız. Rakiplerimiz her ne kadar güçlü olsa
Biz daha güçlüyüz.
Selam, ben Nihat Özgül. Turnuvanın veteran takımının defans oyuncusuyum. Güçlüyüz, iddialıyız.
Evet, Rıfat Ataoğlu. Buradan da anlaşıldığı gibi e, bugün ilk maçımıza çıkacağız grubumuzun. İnşallah e, yeneceğiz çocukları. Rakip biraz güçlü gibi, biraz da güçsüz gibi.
Biraz güçlü gibi, biraz da güçsüz gibi, biraz güçlü gibi, biraz da güçsüz gibi.
Merhaba. Merhaba. Merhaba, ben Onur Demirci. Bu turnuvayı okulumuzda birlik beraberlik olsun, dostluk arkadaşlık gelişsin diye yaptık. Amacımız spor ama kazanmayı da çok istiyoruz tabii ki. İlla ki kazanmamız gerekiyor diyoruz.
Ulan Yusuf Yusuf tabi. Bugün çok önemli ve zor bir maça çıkıyoruz. Ee, yani grup ikinciliğini belirleyecek bir maç. İyi hazırlandık. İnşallah e, Atletico Madrid gibi oynayıp maçtan galip gelmek istiyoruz. Gençler iyi takım kurdu. Rakibimiz güçlü. Ama taktiksel, heyecanlı, güzel bir maç olacak.
Haydi arkadaşlar, kazanıyoruz. Haydi haydi haydi.
Anladın mı Nihat?
Anladım.
Anladım.
Evet. Tamam. Hadi, hadi galibiyet.
Galibiyet.